Edirne ili Enez ilçesi Sultaniçe köyündeyiz. Projemizdeki örnek binamızı görüyoruz. Sahayı birazdan detaylı olarak göstereceğim. Örnek binamız bu şekilde bir adet ikiz villa. Sağ tarafı ayrı bağımsız bölüm, sol tarafı ayrı bağımsız bölüm. Ee, her iki binanın da girişi yanlardan oluyor. Binaların ön taraflarında, yan taraflarında ve arka taraflarında bahçe payları var. Gördüğümüz gibi binamızın ön tarafı teras, barbekü ve kendinden üstü kapalı olacak şekilde ayrılmıştır. Barbekümüz üzerinde lavabo bölümü de tesisatı da olmak koşuluyla mangal ayrıca seyyar olarak kullanılmaması için ızgara amaçlı düşünülmüş. Yerdeki seramiklerimiz B N marka ahşap görünümlü seramik. Kenar örgülerimiz bej rengi mermer. Binamıza yan cepheden bakacak olursak şöyle gösterebilirim. Şimdi binamızın içine girelim. Burada içerideki ahşap merdivenlere uygun olacak şekilde bir çelik kapımız bizi karşılıyor. Evet. Salonumuz yirmi altı metrekare. Salonumuzun en güzel özelliği yüksek tavan ve bu yüksek tavan sayesinde de oldukça ferah, aydınlık ve kullanışlı bir salonun ortaya çıkması. Üst kattaki merdiven kovasından alt katı görebiliyoruz. Dolayısıyla üst katta salonun aydınlığını alıyor. Burası mutfak bölümümüz. Mutfağımız kapalı. Amerikan açık mutfak değil. Dolayısıyla yemek kokuları vesairenin salona ya da evin diğer bölümlerine nüfuz etmesini engelliyoruz. Ankastre fırın bölümümüz, ankastre ocak bölümümüz, bulaşık makinesi bölümümüz, evyemiz, üstte bir kiler dolabımız var. Geniş ve kullanışlı.
Tamamen H D F gövde, membran kapak kalitesinde ve granit tezgah olarak imal edilmiş. Kapılarımızın tamamı Amerikan ve ağır dediğimiz kalın cinsten. Burada bir adet alt katta banyomuz var. Bir şık bir şekilde bir banyo dolabımız, klozetimiz ve çamaşır makinesi yerimiz. Seramiklerimizin kalitesi ve işçiliği bu şekilde. Yaz kış kullanabilmeye uygun olarak bir havlu pan modelimiz var. Yavaş yavaş üst kata çıkabiliriz. Aynı şekilde terasta gördüğümüz seramikler, ahşap görünümlü yer seramikleri tüm ev boyunca kullanılıyor, odalar dahil. Burada kullanılan boya rengi müşterinin isteğine göre değiştirilebilir. Örneğin bu duvar açık renkken bu duvarımız koyu renk. Müşteri arzu ettiği rengi bize belirttiği takdirde renk tercihini yapım aşamasında uygulayabiliriz. Çok şık bir merdivenimiz var. Merdivenimizde füme rengi korkuluk kullanıldı. Merdiven sahanlığının altında bir mıcır taş dekorumuz ve yanında da bir led ışığımız var. Bu led ışığı sayesinde burada bir bitki süslemesi, kaktüs bitki süslemesi planlıyoruz. Evin tüm elektrik aksamı monte edildi. Binamız bittiğinde bu şekilde, şu an kaplı ama çıplak halinde fotoğrafları var. Çok kaliteli ve çok özel bir merdivenimiz var. Kayın cinsinden kalın. Evet, birinci kata çıktığımızda karşımıza salonun holü, aydınlık pencereleri ve salonumuz hakim oluyor. Merdivenimizden çıktığımız gibi karşımızda iki odamızın kapısı ve banyomuz var. Banyomuzdan girdiğimiz zaman bir adet banyo, Bir adet klozetimiz, duş kabinimiz. Duş kabinimizin içerisinde biraz daha özellikli bir seramiğimiz, de dekorlu bir seramiğimiz var. Burada da bir oturma, yıkanma amaçlı bir oturma ünitemiz var. Tavanla taban birleşiminde şöyle bir dekoratif straforumuz var. Aynı şekilde üst katta da havlupan uygulamamız bu şekilde. Yine bej rengi mermerle süpürgelikler devam ediyor. Burada bir odamız var. Odamızın büyüklüğünü ve ferahlığını anlamanız açısından kapı girişinden itibaren giriyorum. Kaloriferimiz yine yaz kış oturuma ait olmak üzere ve yer seramiklerimiz, duvar işçiliğimiz, duvarlarda kesinlikle kolon ve kiriş yok. En ufak bir girinti, çıkıntı, kullanımı engelleyecek bir örüntü yok. Temiz kullanım alanı sağlıyor. Şöyle pencereyi arkama alarak da oda büyüklüğünü biraz daha netleştirebilirim. Diğer odaya geçtiğimizde kapılarımızın kalitesini de şöyle ses izolasyonlu olduğunu, özel aksesuarların kullanıldığını gösterebilirim. İnce detaylar, bu odamız kapalı. Birazdan bu odanın da ölçüsünü göstereceğim. Alt kata indiğimizde tavanımızın spot tavan olduğunu, herhangi bir aydınlatma elemanı müşterilerimizin almasına gerek kalmadan aydınlığın sağlandığını, dış aplikleri, balkon ve teras apliklerinin monte edildiğini söyleyebilirim. Sahaya çıkacak olursak, binaya girdiğimizde bu şekilde bir binaya girdiğimizde örnek binamızdan çıkmış oluyoruz ve sahaya dönüyoruz. Sahada göründüğü gibi temeller atılmış durumda. Sahada tüm temeller atılmış. Yani kırk sekiz adet bağımsız bölümün yirmi dört tane temeli atılmış durumda.
Radye temel esasına göre yapılan bu temeller tamamen deprem yönetmeliği esasında ruhsatlı ve devlet denetimi onayıyla yapılıyor. Sitenin giriş bölümünü bu bölüm diyecek olursak havuz temellerimizi görüyoruz. Havuzumuz şu an kamyonun bulunduğu bölgede oluyor. Biz binalarımızın üzerine Ytong sistem uyguluyoruz. Fabrikamızdan Ytonglar bu şekilde geliyor. Ve gelen bu Ytonglar temellerin üzerine monte ediliyor. Binamızın arka cepheden görünümü, yan cepheden görünümü. Her binanın arka cephesinde, yan cephesinde ve ön cephesinde olmak üzere ellişer metrekarelik bahçe payları var. Yani elli, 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 üç tane elli, yüz elli. Şimdi binamızda var olan bu temelleri gördüğünüz ytongları nasıl monte ediyoruz? Birazdan şu an satışını yapmış olduğumuz ve müşterilerimizle anlaşma yaptıktan sonra siparişlerini verip de şu anda teslime hazırlanan binalarımızı göreceğiz. Bu bölümde görmüş olduğunuz temeller ki üzerlerinde sahada gördüğünüz gibi ytongları hazır. Bu bölgedekiler şu an satıldı. Satılmış olan bu bölgedeki ytongların nasıl monte edildiğini göstereceğim. Öncelikle birinci kat monte aşaması. Biz temelimiz buyken birinci katımızı bu şekilde monte ediyoruz.
Her zaman var. Yok yok, bunu, bunu yapma. Gönder.
Şu an ikinci kat atılacak. Peki ikinci katı nasıl monte ederiz? İkinci katı da bu şekilde monte ediyoruz. İkinci kat da bu şekilde monte ediliyor.
Şöyle de sadece birinci katın monte edilmiş halinde burada da görebiliyoruz. Ve ustalarımız ikinci katı monte etmeye başlamışlar. Hatırlarsanız örnek binamızda bitmişi de bu şekildeydi. Temelimiz bu şekildeydi. Birinci katımız bu şekilde. İkinci kata çıktığımız zaman binanın yutonglar döşendiği zamanki hali bu şekilde. İçeriden gölge bir yer bulup biraz daha net bir görünüm sağlayacağım. Evet. Şöyle gösterebilirim. Evet, şimdi iç çıplak haliyle binamız nasıl oluşuyor? Bu şekilde oluşuyor. Demin bittiğindeki örnek binamızın salonu kaba inşaat halindeyken bu şekilde oluşuyor. Burası banyomuz, burası da mutfağımız. Burada yutong panelleri gördüğünüz zaman dikkat ederseniz herhangi bir kolon ve kiriş olmadığından tamamen duvarlar hiçbir şekilde girinti ve çıkıntı olmadığı için tam kullanım alanı sağlıyor. Ve tüm duvarlarımız taşıyıcı olduğu için, her duvar taşıyıcı olduğu için taşıyıcı olan bu duvarlar sayesinde çok yüksek bir deprem dayanıklılığı oluşuyor. Döşemelerimiz de aynı şekilde yutong. Çatı plakalarımız da yutong. Ve çok yüksek oranda deprem dayanıklılığı sağlayan bu yutonglar aynı zamanda ses ve ısı izolasyonunu da gerçekleştiriyor. Yani yutong bina yanmaz. Yutong bina kışın içi sıcakken yazın içi serin olur. Bu şekilde de üst katımızın kabasını gösterebilirim. Şimdi bölge civarı biraz tanıtmaya çalışacağım size. Bu bölgemiz genelde yeşilliklerle çevrili. Deniz şu açıdan karşıda gördüğünüz orman havzasının dibinde. Yani buradan iki bin beş yüz metre uzaktayız. Dümdüz bir yoldan iki bin beş yüz metre uzaklıktan eriştikten sonra denizimize ulaşıyoruz. Deniz için ayrı bir video çekeceğim. Denizi özellikle görebilmeniz için. Denizimiz